Hadi bugün iple resim yapalım. Şimdi önce resim yapmadan önce bir çerçevemizi oluşturmaya çalışalım. Çerçevemizi düzgün bir şekilde oluşturduktan sonra silikonla önce çerçevemizi yapıştıralım. Şu şekilde silikonla güzelce çerçevemizi yapıştıralım. Ondan sonrasında resmimizi yapmak için devam edelim. Şimdi çerçevemiz hazır. Çerçevemizi hazırladıktan sonra çerçevemizi ters çevirelim. Çerçevemizi selobantla kaplayalım. Tamamen kaplayın selobantla. İki taraftan da kesiyorum. Bantla düzgün bir şekilde kapladıktan sonra ipimizle resim yapmaya başlayacağız. Selobantla kapladık. Gördüğünüz gibi. Çeviriyorum. Şimdi evde bitmiş olan bir tükenmez kalemimiz var. İçini boşaltıyorum. İpliğimizi alıyorum. Güzelce içinden geçiriyorum. Ve dikey tutarsanız daha çabuk aşağı doğru iniyor. Tamam, indi. Şimdi istediğim şekli rahatlıkla yapabilirim. Ben bir tane kalp yapacağım. Kocaman. Zaten ip direkt yapışıyor. Gördüğünüz gibi. Bu yöntemle daha önceden defter kapladım. Çok da güzel oldu defter.
Bana özel bir tasarım olmuş oldu defterim. Siz de kendi tasarımlarınızı bu yöntemle oluşturabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Kendinize özel bir çerçeveniz olmuş oldu. Bence çocuklarınız için güzel bir yaz eğlencesi olabilir. Tabletle oynamasındansa böyle bir etkinlik yapması daha güzel olabilir. Defterimiz de bu şekilde oldu. Bakın iplikle kapladığımız zaman.